Meram Belediyesi tarafından geleneksel hale getirilen bisiklet yarışları bu hafta Kovanağzı ve Melikşah mahalleleriyle devam etti. Birbirinden heyecanlı mücadelelere ve renkli görüntülere sahne olan yarışmalarda çocuklar kadar aileleri de büyük coşku yaşadı. Anne babalarla birlikte mahalle sakinlerinin de yoğun ilgi gösterdiği etkinlik tam bir mahalle şenliğine dönüştü. Melikşah Mahallesi'nde düzenlenen yarışlara Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş da katılarak çocukların sevincine ortak oldu. Başkan Kavuş'un yanı sıra Konya Bisiklet İl Temsilcisi Nurettin Kirpiksiz ve Meram Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Mücahit Mustafa Koç da etkinlikte çocukları ve ailelerini yalnız bırakmadı. Yarışlar sonunda dereceye giren çocuklara ödülleri Kavuş, Kirpiksiz ve Koç tarafından verildi. Ödül töreninde konuşan Başkan Kavuş, hem çocukların hem de mahalle sakinlerinin mutluluğunu paylaşmanın kendisi için çok değerli olduğunu ifade etti.
Bisiklet bazen arabadan kıymetli hale bile gelebiliyor ama evet, bir erkek çocuğunun en e, ilk ulaşım aracıdır o bisiklet. Ülke diyorum bakın, şehrinden demiyorum. Daha uzun bisiklet yoluna sahip şehir Konya'dır. Yıllardan beri hep yapıla yapıla üstüne kona kona e, birçok ülkeyi tüm ülkedeki bisiklet yollarından daha fazla olmak kaydıyla geçmiş bir şehriz. Bisiklet kültürümüz vardır. Konya biliyorsunuz dümdüz bir şehirdir. Çok fazla yokuş yoktur. O yüzden bisiklet sürmek de çok yaygın ve kullanışlı bizim şehrimizde. Çocuklarımız böyle güzel yetiştiren anne babalardan Allah razı olsun diyorum.
Ödül töreni çekilen hatıra fotoğraflarıyla son buldu.
Gençlik Spor İlçe Müdürümüz.